Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir şekilde, çok basit bir şekilde kese dikimini göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Benim elimde parça tül kumaşlarım vardı. Onları değerlendireceğim. Siz normal kumaşlardan, saten kumaşlardan, istediğiniz dokuma kumaşlardan da yapabilirsiniz. Benim elimdeki bu şekilde şöyle örneklerini yaptım. Ben bunları genellikle hediye paketi olarak kullanıyorum. Farklı amaçlarda farklı kumaşlardan kullanabilirsiniz. Hediye olarak yaptığım supla takımının paket olarak da kese şeklinde bu şekilde yaptım. Çok basit ve kolay. Şimdi çalışmamıza geçelim. Kumaşın ölçüsüyle başlayalım. İstediğiniz ölçülerde tabi yapabilirsiniz. Benim elimdeki kumaşa göre hareket ediyorum. Kumaşımın şu kısmında şerit kısmı var. Bunu çıkarmayacağım. Bunu da kurdale geçirme kanal kısmı olarak kullanıyorum. Boy olarak benim elimdeki 41 santim. Genişlik olarak, en olarak da 80 santim aldım. Siz istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Kumaşımızın düz kısmı içte kalıyor. Yüzü yüzüne bakacak şekilde şöyle katlıyorum. Benimki bu şekilde geldi. Her iki tarafı açık da olabilir. Şu iki kenarın dikişini yapıyoruz. Kenar temizlemelerini makinenizin zikzak ayarıyla da yapabilirsiniz. Eğer overlock makineniz varsa overlock makinesinde de temizleyebilirsiniz.
Kenar dikişlerimizi ve temizlemelerini de yaptık. Şimdi kurdale geçirmek için kanal yapacağız. Bunu da şu şekilde ben bir katlıyorum. Kumaşıma göre hareket ediyorum. Eğer başka kumaştan çalışıyorsanız iplikli ise iki kere de kıvırabilirsiniz. Ya da overlock çekip tek de kıvırabilirsiniz. Ama genelde iki kere kıvırmanız daha da iyi olacaktır. İki kenardan kurdale geçirmek için bir boşluk bırakacağız. Şu şekilde katlıyorum. Şu kısımda bir boşluk bırakıyorum. Bu kısmı dikmiyorum. Diğer kısımda da aynı şekilde şurada bir boşluk kurdale geçirmek için bırakıyorum. Bu kısmı dikmiyorum. Şöyle örnekte göstereyim. Her iki kenardan da kurdale geçirdiğimiz için çift kurdale geçiriyoruz. Bu iki kısmı geçirmek için bir boşluk bırakıyoruz. Şimdi dikimine geçelim. Katlamamı alıyorum. Benim kumaşım buna çok uygundu. Şuradan bir kısım bırakacağım. Kısıma geldim. Bu kısımda geçirmek için bir boşluk bırakıyorum. Şu kadar bir kısım. Bu kısmı dikmiyorum. Kurdalemizi alıyoruz. Ben ütüledim. Bütün çalışmalarım basit de olsa ütüsüz çalışma yapmıyorum. Bıraktığımız kısımdan kurdalemi geçiriyorum.
Şimdi diğer taraftan geçiriyoruz. Ve kesemiz bitmiş oldu. Şu şekilde sıkıştırıyoruz. Diğer yaptığım takımı da buna yerleştiriyorum. Çalışmayı bitirdim. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.